Futbol Arena'dan hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Transfer gündeminde çalışmalar devam ediyor. Şimdi İzmir'e gideceğiz. Göztepe'den son transfer gelişmelerini alacağız. Ahmet Tekin hattımızda. Ahmet Tekin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi Göztepe'de transferde son durum ne?
Hemen sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Transferin ilk gününde resmi olarak Göztepe bir imzayı attırdı. Altınordu'da oynayan yirmi yedi yaşındaki stoper Kahraman Demirtaş ile üç yıllık sözleşme imzalandı. Resmi siteden bu imza açıklandı. Zaten Göztepe'nin bu stoper mevkine transfer yapması gerektiği belliydi. Neden diyecek olursak Alparslan Galatasaray'a gitti. E, lig devam ederken Titi kulüple yollarına ayrıldı. Yani Göztepe'nin savunma bloğu zaten stoper olarak çok eksikti. Şu ana kadar yönetim de birçok oyuncuyla transfer görüşmesi yapıyordu. İlk imza e, Altınordu'dan, diğer İzmirli takımdan geldi. E, yirmi yedi yaşındaki oyuncu da geçen yıl Altınordu formasıyla otuz resmi maçta oynadı. E, sol ayaklı bir stoper. E, tabii ki kötü bir oyuncu değil. otuz maç oynamış. E, ligi biliyor, İzmir'i biliyor. E, artık Göztepe yönetimi e, bu mevkiye yine bir işi var. E, belki bir tane daha oyuncu bakacak. Gündemde birçok isim geliyor. E, ama e, maliyetler, ekonomik şartlar yönetimini inceleyip sık dokumaya itiyor. Yine Göztepe yönetimi e, orta alanda bir oyuncu arayışları var. E, çünkü sözleşmesi kiralık olarak geçen yıl S C T oynuyordu. E, biliyorsun S C T gidince orta alana da mecburen bir takviye yapması gerekiyor. Yine e, kanatlar Tripic gitti. Tripic gidince de e, bu mevki için de bir oyuncu arayışlarına başladı. E, tabii kadroda daha e, birçok oyuncu gelip gidecektir. E, transfer sezonu yeni başladı. E, yönetim de tam böyle e, ciddi bir hamleler henüz yapmıyor. Menajerler kanalıyla kulüplere e, birçok oyuncu öneriliyor. E, gündeme gelen en son isim e, Türkiye futbol severlerinin yakından tanıdığı Badou Ndiaye. Orta sahada e, geçen yıllarda e, Galatasaray, Osmanlıspor, e, Karagümrükspor'da forma giymişti.
Hı hı.
Ndiaye de menajerler tarafından kulübülü. Yine bir başka önerilen isim e, forvet hattı için Umut Nayir, Göztepe'de de oynamıştı.
Hı hı.
Göztepe'nin Süper Lig'e çıktığı yılda da oynamıştı. E, Beşiktaş'ta zaten forma şansı bulamadığı için geçen e, yurt dışında, Hırvatistan'da futbol hayatını devam ettiriyordu. Bu oyuncunun da Göztepe yönetimine e, önerildiğini biliyoruz. E, yönetim ne yapacak, ne edecek? Ünal Karaman'ın raporları tabii ki önemli. E, şu ana kadar transfer çalışmalarında net, en net açıklama bugün geldi Göztepe adına. Bir stoper takviyesi geldi. İlerleyen günlerde başka oyuncular da muhakkak yapılacaktır. E, yönetim bu konuda çalışmalarına devam ediyor.
Peki, teşekkür ederim. Zaten sizden haberleri almaya devam ederiz. Bir gelişme oldukça. Göztepe'den, Göztepe için İzmir'den son gelişmeleri Ahmet Tekin'den aldık. İzlediğiniz için teşekkürler.